Konferanslara, bölgelerimizdeki takımları ziyarete gidiyoruz. Ünye'ye daha önce de gelmiştik. Daha önce de sohbetlerimiz olmuştu. Ee, bizim milli karmamız, federasyonun milli karmasıyla e, burada yabancı milli karmalarla dörtlü bir turnuva yapılmıştı.
Bu da ilk olmuştu.
Ve Türkiye'de zannedersem ilk olmuştu. Çok güzel günler geçirdik. Sizin de spora çok destek olduğunuzu görüyoruz. Zaten e, şahidiz buna da. Sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. E, federasyonumuza futbol camiasından ilginin fazla olduğunu görüyoruz. Bu da bizi memnun ediyor. Çok çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Bu nazik jestinizden, davetinizden dolayı federasyonumuz adına sizlere teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İlk önce onu söyleyeyim. Sayın Kaymakam'ın da sporun içinden gelmiş birisi olarak spora destek vermesi açısından ben, ben beni de bir spor adamı olarak çok mutlu etti. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Yani hani Atatürk'ün söylediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur derler. Spor bana göre her şeyin, bütün kötülükleri örten bir e, ne diyeyim artık bir dal. Spor dalı. Çünkü bizim gençlerimiz, bakıyorum şimdi benim de oğlum var. Ee, işte kahve köşelerine girecek, bilgisayar oyunlarına girecek veya herhangi başka bir e, şeyle uyuşturucu çok önemli. Çünkü ben bunu polis arkadaşlarımızla emniyetten görüşüyorum. Yani ilkokullara kadar inen bir hap uyuşturucu şeyi var, e, trafiği var. Bunlardan kurtulmak için çocukların spora, sanata ve bilime eğilmesi, tabii burada en başta spor. Bu da çok önemli. Tabii burada da bizim işte ülke amirlerimizin, siyasilerimizin buna önem vermesi e, yani bizi mutlu ediyor. Çünkü bunların önüne geçecek. Gençliğin daha güzel bir, bizim geleceğimizin teminatı gençler. Bizi ileride onlar idare edecek. E, onlara bir sanki böyle bir onları spora doğru yönlendirirsek e, tabii çok büyük bir kazancımız olacak. Ama tabii bunda da en önemli şey işte e, altyapı. Bunlar hizmetler olacak işte sahasıydı. Yalnız futbol değil anlamında. Voleybolu, basketbolu, boksu, işte atletizmi falan. Onun için de çok teşekkür ediyorum Sayın Kaymakamım. Böyle yani sizin gibi insanları bulmak bilmiyorum ne kadar e, kolay değil gibi geliyor bana ama inşallah bütün Türkiye'de böyle sizin gibi aydın, ileri görüşlü, sporu seven e, bizim e, ülke amirlerimiz olur inşallah. Bütün Türkiye'de bunları ileride görürüz. Bana göre Türkiye'de çok önemli bir olay bu. Spor çok önemli bir olay. Tekrar teşekkür ederim.
Masterlar Veteranlar Futbol Federasyonu böyle bir çalışma yapmış olmasaydı Karadeniz'de bu kadar gezme şansına sahip olmayacaktı. Böyle değerli ülke amirlerle, belediye başkanlarıyla belki tanışma şansımız olmayacaktı. Bu kişisel düşüncem ama esas genel anlamı aldığımız zaman da şu var. Türkiye Masterlar Veteranlar Futbol Federasyonu iki bin on dört yılında kurulmuş bir federasyon.
Bir ligde başlamış olduğumuz, on yedi takımlı bir şeyle başlamış olduğumuz, evet, grubun bugün seksen takımın üzerine çıkması da Türkiye'deki bu işe ne kadar ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Bu ihtiyacı destekleyenler başında hakikaten çok önemli. Belediye başkanlarımız çok büyük destek veriyorlar. Müşavirlerimiz sizler gibiler çok büyük destek veriyorlar. Bizim esas büyümemizin sebeplerinden bir tanesi de sizin destekleriniz. E, dolayısıyla ben de sizlerle birlikte olmaktan, beraber sohbet etmekten ve bu konuyu konuşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Murat kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Uzun yıllardan beri destek veriyor. Geçen sene milli karmamızı buraya getirdik. Kendileriyle beraber oynamıştık ve çok zevkliydi. Kamuoyunda tanınmak ve bilinmek açısından da kardeşlerimizin çok büyük destekleri var. Kamuoyunun kabul ettiği şeyi herkes kabul edeceğine inanıyoruz. Biz de her şeyden önce sizin misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz saygılar. Sağ olun.
Veteranlar ve Masterlar Federasyonu'nun çok değerli başkanları, üyeleri, çok değerli hocalarımız, spor camiasının çok kıymetli değerleri, basın mensupları, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum ve böyle güzel bir ortamda sizlerle güzel konuların konuşulduğu bir ortamda bulunmaktan son derece keyif alıyorum. Tabii bir şey gelişiyorsa, bir şeye ilgi varsa ona ihtiyaç olduğunu biz anlıyoruz. Bu anlamda veteranlarla ilgili e, federasyonun her geçen gün gelişmesi, takımların, oyuncuların sayısının artması son derece önemli. Tabii e, veteranlar dediğimiz zaman şu aklıma geliyor benim en başta. E, bir şeyleri vakti zamanında iyi şekilde başarmış. Yani bu sadece spor alanında değil, sanatta, siyasette, ticarette bir şeyleri başarmış insanlar. Spor yaparken aynı zamanda da hayat tecrübeleriyle, birikimleriyle geleceğe yön verebilecek insanlar. Yani bir nevi o heyecanla spor yapan gençlerin üst aklı olabilecek, spora yön verebilecek bir ekip olarak görüyorum. Spor dediğimiz zaman spor camiasının içerisinde çok geniş kitlelere hitap ediyor. Siyasetle ilgisi var, ticaretle ilgisi var, sanatla ilişkisi var, toplumun her kesimiyle geniş kesimlere ilgisi var ve çok geniş bütçelere hükmeden bir artık sektör haline geldi. Bugün bir şeyleri başarmış, başaramamışsa da neden başaramamışı sorgulayan ve bilen bir ekip olarak ve birçok alanı ilgilendiren, birçok alanla girift olan sporda geleceğe dönük doğru kararların alınması, var olanın eksiklerin giderilmesi, yanlışların düzeltilmesi noktasında ben inanıyorum ki bu veteranların yapmış olduğu aktiviteler, Sportif müsabakalar birçok şeyin altyapısını oluşturuyor. İstişarenin önünü açıyor, bilgi alışverişinin ve e, bir şeylerin olgunlaştırılmasının hem zihinsel altyapısının, hem fiziksel altyapısının, hem hukuksal altyapısının, hem de maddi sermaye, parasal altyapısının oluşması noktasında bir fırsat sunuyor. Şimdi işte e, beraberiz. Ünye'nin yetiştirdiği çok değerli futbolcular var. İmkansızlıklar dolayısıyla belli noktaya gelen arkadaşlar var. Sizler varsınız. Bugün Türkiye'de spor deyince sadece futbol da anlamamak lazım ama en ön planda gelen ve birçok sporların da indikatörü olan, verisini içinde barındıran bir spor olduğu için futbolla ilgili işte yabancı kuralının federasyonun kulüplerin kendi arasındaki bu konudaki e, mücadelesini veyahut da farklı görüşleri görüyoruz. Ve olayın özünde şu var. Biz spor anlamında doğru altyapı, doğru sistem kuramadığımız için bugün bu tartışmalar ülkemizde daha da keyifsiz, daha da sıkıntılı bir şekilde geçiyor. Bizler oluşturacağımız spor altyapısıyla, sistematiğiyle sadece arizi geçici sportif başarılar değil, evvela ve ilk görev olarak ki kaymakam olarak da benim spora bakış açım budur. Sağlıklı toplumların yetişmesi için çok geniş kitlelere hitap eden spor altyapısını oluşturmak ve toplumun geniş kesimlerini sporla buluşturmak ve bu vesileyle de sağlıklı nesillerin yetişmesine, oluşmasına katkı sağlamak. Çünkü modern toplumlar artık insanın fıtratında olan hareketi normal günlük yaşamı içerisinde günlük ihtiyaçlarını karşılarken ortaya koyamıyor. Ve bunun konuşturduğu sıkıntılar hepimizin günlük hayatta dile getirdiği sıkıntılar. Bunu neyle konforlu bir şekilde aşıyor? Sporla aşıyor. Yani spor hem bedensel sağlığımız, hem ruh sağlığımız, hem toplumsal sağlığımız için bizim olmazsa olmazımız. Yani biz insanlara kaliteli konut inşa ettiğimiz kadar, kaliteli hastane inşa ettiğimiz kadar, kaliteli okul ihtiyacını giderdiğimiz, yol yaptığımız kadar artık yeşil alanlara ve sportif faaliyetlerini gerçekleştireceği standart alanlara imkan tanımalıyız, oluşturmalıyız ve bu oluşumları aktif bir şekilde oluşacak işte sizler gibi, spor kulüplerimiz gibi, ilgili profesyonel hocalarımız gibi organizasyonlar kurmalıyız. Bu organizasyonlar sağlıklı bir şekilde çalıştığı zaman bunun neticesinde muhakkak surette kalıcı sportif başarılar gelecektir. Yani ben şu alanda dünyada söz sahibi olayım deyip milyonlarca lira harcayıp, milyonlarca lira harcayıp bir olimpiyatta veyahut da bir şampiyonada geçici bir başarı elde etmek, bir branşta başarı elde etmek Çok çok faydalı bir şey değildir. Her insanın vücut tipi, her ülkenin genetiğine uygun sportif başarıda dünyada söz sahibi olacak alanlar vardır. Onlarda madalya da kovalanılabilir ama önemli olan sporun her dalını, her alanı toplumun geniş kesimlerine yayacak şekilde sportif altyapıyı oluşturmak. Bu konuda ülkemiz artık şapkayı önüne koyup başını iki elin arasına koyarak nerede eksik yaptık, nerede yanlış yaptığı değerlendirerek bundan sonra yol haritasını çizmek durumundadır. Ben işte sanatçısıyla, siyasetçisiyle, sporcuyla, tüccarıyla, bürokratıyla artık geçmişin o engin tecrübesiyle bir araya gelen insanlar olarak sizlere çok büyük görev düşüyor diyorum. Sizlerden bu konuda çok şeyler bekliyorum. Sizlere bu konularda başarılar diliyorum. İnşallah bizler de ilçemizde elimizden geldiğince sporun altyapısı konusunda gelen gayreti sarf edeceğiz. Başarı doğal olarak gelir gelmez, bizim maksadımız o değil. Biz ortalamayı yükseltmek istiyoruz. Arada sivriler çıkabilir. Ondan da hiç rahatsızlık duymayız. Onlar da bu işin tacı olur. Bu işin süsü olur. Ama bizim önemli olan daha çok insanımızın daha iyi koşullarda spor yapması, kalıcı olarak sporla iştigal etmesi, buna öncülük etmek. İnşallah bugüne kadar birçok alanda sizlerin katkısını gördük. Bir ekip olarak Ünye'ye ciddi katkı sağlıyorsunuz. Burada sizlere ev sahibi yapan Metin Kır arkadaşımız, Murat Ülgen arkadaşımız, Murat Sözkezen, basınımızın değerli temsilcileri, Gençlik Spor Camiamız size ev sahipliği yapıyor. Bundan son derece mutluluk duyuyorum. Her zaman sizleri ağırlamak, sizlerle ortak projenin altına imza atmak arzusundayız. Ben e, bu vesileyle bizi dinleyenlere ve sizlere hepinize saygı muhabbetlerimi sunuyorum. İnşallah sporun altyapısının daha iyi olduğu Türkiye'yi hep beraber inşa etmek ümidiyle diyorum.
İnşallah.